Ne yaptın öyle?
Üçgen.
Sıkıştın mı?
Sıkıştım.
Nasıl çıkaracağım seni oradan?
Kapandı kapı kapandı.
Evin içine sıkışmışsın. Ne yapacağız?
Aa, aa, aa,
Aa, düştü. Çıktı kafan.
aa. Kapı düştü kapat.
Ağzında bir şeyler olmuş. Leke olmuş ağzın. Ne yedin sen? Ne yedin ağzına? Ne olmuş öyle?
Leke yedim. Leke.
Leke mi yedin? <laughs> Leke yedin, leke mi oldu?
Evet.
<laughs> Hmm.
Leke oldu. Kapı bozuldu.
Kapı bozuldu. Hadi kendini sıkıştır kapıya. Sıkıştır bakalım kendini kapıya nasıl sıkıştırıyorsun? <laughs> Aa, ne oldu şimdi?
Kapı kapandı.
Açılsın mı?
Açılsın.
Aa. <laughs> O zaman, o sana küçük mü geliyor Melisa?
Hadi kapı. Evet.
Göremiyor musun?
Göremiyorum.
Anlatsana biraz.
<laughs> Buradayım. Buradayım. Buradayım.
<laughs> Tö-
But, but, but.
Dur ben zile basayım dur. Kapat kapıları. Tut sen. Tut bunu. Kapıları kapat. Ben zile basayım öyle aç kapıları. Tut bunu böyle yüzüne. Tut bakalım. Tamam dur ben zile basayım. Bastım hadi aç. Aa kapı açıldı.
Bir de kapatsın.
Yine kapı açılsın.
Ne? Bas.
Basayım zile. Bastım.
Aa, kapı açılmadı. Ne? Kapı anne açılsın mı?
Açılsın. Hadi tut yüzüne.
Kapı.
Açıldı kapı bak. Şatonun kapısı açıldı. Öbürü de açılsın. Hop. İkisi de açıldı. Gülü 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 gülü.
<laughs> Kim o? Postu.
Kim o?
Ben de başlayayım. Kim o?
Kim o?
Kim o bu?
Benim. Ben geldim. Kapıyı açın.
Ay sıkıştım buradan.
Sıkıştın mı?
Evet.
Nasıl çıkacaksın?
Araba gelecek buradan.
Ha, çıktın.
Bebek de gelsin buradan.
Tamam, bir bay bay yap bakayım.
Ay bebek de sıkıştı.
Bebek de mi sıkıştı?
Ay gelmiyor ayakta.
Bebek de büyük geliyor o kapıya. O şato birazcık küçük bir şato.
Bu, bu gelecek. Bak giriş oturdan.
Şatodan girdi, çekiç girdi, değil mi?
Evet bu büyük geziyor değil mi? Bu da büyük gelecek mi?
Bak bakalım o da büyük gelecek mi?
Ay büyük geziyor.
<laughs> Bu büyük gelecek mi?
Ay büyük geziyor sadece bu. Bak geliyor. Bak kafanda geliyor. Ay sıkıştı kapağı. <laughs> Sıkıştı. Oy sıkıştı.
Bay bay yap bakayım. Hadi bay bay yap çabuk.
Bye bye.